Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni çıkan bir meyveyi deneyeceğiz. Bunun adı Chigos diye bir meyve. Değil mi Asya?
Şeyi attım zaten Evet.
Chigos meyvenin adı.
Şeyini, önünü. İçi kartlaşmış.
Çok güzel arkadaşlar.
Bakın. Bakın.
Kızlar, siz yemek yiyecek misiniz?
Yok anneanneciğim.
Yok anneanneciğim.
Koyalım mı dışarıda?
Chigos'un tadı çok güzelmiş arkadaşlar.
Aşağı pilav geldi, et geldi, bilmiyorum.
Evet. Kesinlikle alın bütün pazarlarda.
Hı.
Dışı yeşil turşu gibi bir şey bu.
Aşağıdan alalım Ha, ya da dışarıdan mı yiyelim?
Turşu gibi bir şey. İlk defa yiyorum bu arada.
Hı.
Öyle mi?
Nerede ki?
Sonra kapının önünde kızım. Ama sen yiyecek misin kızım şey Cemre?
Ne?
Yemek yiyecek mi?
Yok, aç değilim.
Asya sen?
Çok güzel arkadaşlar.
Asya. Yiyecek mi kızım sen? Şu şapkayı çıkar hem de ana.
Kamera arkadaşlar.
Şş, bu ne? Böyle mi olacak ha Aslı? Bunlar ne böyle bura?
Toplayacağız.
Ne zaman?
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.